Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. İnşallah karakter çıkar diyoruz ve uzatmadan kutu açılımımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane büyük kutu ve 54 tane küçük kutu var hesapta. Bakalım karakter çıkacak mı? Evet, başlayalım. Hızlı açacağım birazcık. Videoyu kesmeyeceğim. Zaten o kadar fazla da kutumuz yok. En sonda da geliştirmeleri yapacağım. Abi inşallah çıkar ya. 50 tane kutu ya. Gerçi çıkmaya da bilir, bilmiyorum. İnşallah çıkar diyoruz. Bu arada arkadaşlar yeni bir Brawl Stars kanalı açtım. Gelebilirsiniz. Adını değiştireceğim ben. Aratsanız bulamayabilirsiniz. Daha sonra yazarım ben adını bu videonun altına. Abone olabilirsiniz. Bugün gelecek ilk videosu. Brawl Stars tabii ki oynayacağız. Açalım açalım açalım. Oo, çıkacağı benzemiyor. Azıcık da maç atsak mı acaba? Bilmiyorum. Çok kısa olmasın. Azıcık maç atarız. Oranına bakmak istiyorum hemen şuradan. Bu arada burada da kutular varmış. Kutu açalım bari. Bir tane de mega kutu. 6 yazdı. Karakter çıktı. Penny çıktı. Yes be. İşte bu. Karakter çıktı be. Buradaki mega kutuyu da açacağım arkadaşlar. Çıkmadı. Çıkmadı. Abi çok sevindim ya. Gerçekten bir Penny'e bile çok sevindim ya. Vallahi. Penny de olsa önemli değil benim için. Karakter karakterdir yani.
Bunlardan çıkmayacak gibi gözüküyor ama inşallah. Son 10 kutumuz kaldı. 5 kutumuz. İki tane de büyük kutu var. Bakalım onlardan çıkacak mı? Çıkmayacak gibi ama. Son kutumuz ve bir şey çıkmadı. Şimdi büyük kutular iki tane. 3 yazdı, bir şey çıkmadı. 3 yazdı, bir şey çıkmadı. Evet. Şimdi burada dükkanda 60 taşa vardı mega kutu. Hemen açalım. 5 yazdı. Tamam. Dur, yanlışa tıkladık. Şimdi burada bir büyük kutu var ya. Şimdi bir tane karakteri rütbe atlatmaya çalışıp basit bir şey. Mesela Poco. Poco'yla birkaç maç atalım. Savaş topu. Hemen 100 ay 150 kaç veriyordu hatırlamıyorum. Neyse. Yıldız puanımızı alıp bu kutuyu da açmak istiyorum. Sezon bitti. Bu hesapta kupa kasmadığım için. Aha, ilk gol geldi, tamam. Yıldız puanı alamadım bu hesaptan. Şöyle cam basalım. Yok mu? Kimse yokmuş, tamam. İkinci gol de geldi, kazandık. Evet. İki maçımız kaldı. Ulan tam 99'da duracak ya. Sinir oldum. Bir kutu olacak bu arada maç atınca. Onu da açarız. Belki karakter çıkar. Sanmıyorum ama belki. Belli olmaz. Ama çıkmayacak zaten. Ulan atamadı bizi. Evet, gol yedik galiba. O aksesuarı mı var? Ha, Poco zaten abi, olur ki, niye olmaz. Evet, gol yedik.
Aksesuarlı olanlara ben çok gıcık oluyorum ya. Öldük. Evet. Kaybettik. Yapacağız yapacağız, bir şey olmaz. En azından 99'da kalmayacak. <laughs> Evet, bu kutuyu da açalım. Evet, çıkmadı. Düğmeleri yapacağız. Büyük kutuyu açtıktan sonra. Bu arada arkadaşlar, diğer kanalımda da kutu açılımı yapmamı istiyorsanız ilk öncelikle yorumlara kaç kutu biriktireceğimi yazın. Ve videoya like gelsin. Like gelirse atarım. Yani bu videoya da gelirse. Fark etmez hangi video gel. Like gelsin de. Allah. Oğlum herkes öldü mü? Ben böyle Daryl. 0-0 hala. Kimse gol atamadı valla. Daryl ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye kaçtın ki şimdi? Kardeşim bir atamadınız siz de ya. Hadi be. Neyse. Ultimiz de boşa gitti ama. Heh. Helal lan size. Hop geber bakayım. Öldüm. Kardeşim yardım edin. Poco'yum ben, Poco. Gol yedik. Poco'dan başka Dynamike var. En yakın. Onu da zor kasarız. İki rütbe var çünkü. Şöyle cam basayım ben kendime. Hop şöyle. Aferin lan.
Abi ya, kaybettik gene. 3 kişi olmasalar atardım ya. Şöyle boşa bir ultimizi sallayalım. Of. Düşük kupada yok ki karakter. Tek Poco var en düşük. Hadi lan. Hadi iyi oynayan adamlar gelsin ya. Geber bakayım sen. Bu arada iyi oynayanlar derken bizim takıma iyi oynayan gelsin. Şu an olduğu gibi. <laughs> Colt Bull'a nasıl gol atmıyor? Heh. Aldılar lan. Adamsınız siz. Kazandık. Tekrar oynayalım da belki kabul ederler. Ne olur çıkmayın lan. O biri vermiş. Ben de vereyim. Yes be. İkinci kez de oynayalım. Size can. İşte bu. İlk gol. Oğlum siz atarsınız lan. Ölme kardeşim. Öldü neyse. Can basayım. Heh. Sen ne ayaksın? Allah. Buradan. Bakalım nereden gidecek. Sana bir can. Koş koş koş. Al kankam sen bunu. Sen atarsın. Aynen. Yes be. Al. Bunu da 15 yapmış olduk. 14'te kalmıştık bununla. Kusura bakma kardeşim. Çıkmak zorundayım. Hadi. <laughs> Oynamak isterdim. Oh. Yanlış şeye girdim. Dükkana gidelim. Şuradan hemen şunu alacağım. İki tane Mecha kostüm var.
Hemen açıyorum. 3 yazdı. Evet, şimdi hemen geliştirmelerimizi yapalım. O Shelly 7 oldu. Aksesuarı çıkar. Dynamike'ımız 6 oldu. Tico oldu 6. Smith 3 oldu. Bo 5 oldu. Barley 6 oldu. Ben de yıldız puanıyla aldım. Penny de 2 oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Güzel bir kutum oldu. Yani sayılır yani. Takipte kalmayı unutmayın ve görüşürüz.